Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım Öykü ile birlikte şehir yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar benim
Bir tane şehri vardı aslında.
Aynen onu benim arkadaşlarım patlatmış. Şeytan oğlu şeytanlar. Nerede bu işte. Onlar patlatmış, o yüzden o şehrimi kullanamıyorum şu anlık. Burada hastayım birazcık.
Evet, onu da gösteririz bu arada sonunda.
Aynen, ben birazcık hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Gerçekten özür dilerim ama ne yapabilirim yani.
Kanka istersen arkaya geç, beni önde göster beni. Her şeyden.
Aynen.
Oradan beni göster istersen.
Arkadaşlar burada da Öykü şu an.
A101 yapıyorum.
Ay kanka isim vermesin. Arkadaşlar burada da işte arkadaşım market yapıyor.
Telif yemeyiz değil mi?
Ha?
Telif.
Evet arkadaşlar yapıyoruz şimdi. <laughs> Arkadaşlar evimiz.
Bu arada en üst katım var.
Evet, orta kat benim.
Niye ben sizin altındayım? Ama daha iyi.
Neden?
Çünkü en başta sofraya ben gideceğim.
<laughs>
Açım.
Ayrıca çocuk doğduğundan beri doymadı herhalde. Annesinin karnında hamburgerle çıktı kesin.
Yok ya, 55 kilo falan.
Ucuzmuş. Ay ucuzmuş.
Ucuzmuş. Ucuzmuş ya. Bu arada 12 yaşına girdim.
Arkadaşlar şurası bina girişi şimdi. Anlamayan için.
Bu arada Bade aramızda bizim bir yaş var ama Ben 8 yaşında ilkokula başladığım için.
Evet. Hadi 7 yaşında başladım.
Sen aslında şu an 6 olman gerekiyor değil mi?
Aynen ama 7.
Yok yok, sen tam yerindesin.
Aynen işte. Üf. Konuşamadım. Arkadaşlar bana inanmayanlar varmış.
Kanka ev bitince
Ben bunu bir yerden öğrendim. Benim 7 olduğumu... Ay. Ay Allah'ım. Benim 7 olduğumu inanmayanlar varmış. Şu an arkadaşımlayım ama eve gittiğimde kitaplarımı size gösterebilirim. Biliyorsunuz benim ablam falan yok. O yüzden inanacaksınız yani bundan sonra da. Benim 7 olduğumu inanmayanlar utansın.
Hatta kitapların üstüne de yazar senin isim içinde.
Evet. Hatta okul formamı bile gösterebilirim yani.
Kanka Allah aşkına şu yorumlarını aç. Hatta şu yorumlarını aç kanka artık ya.
Hayır açıyorum nedense.
Ya kapalı.
Hayır açtım. Hatta geçen açtım.
Galiba senin çocuk
Arkadaşlar kısa bir sürede yeni bir kargom gelecek. Bunu sizinle birlikte açacağız.
Ne?
Aa şarjım bitiyor, bir dakika.
Ne gelecek?
Arkadaşlar ben 2 dakika şarj aletimi alacağım.
Kanka istersen telefonu bırak beni. Konuşalım.
Aynen al sen.
Arkadaşlar şu an Allah Bade şey yapıyor burada. Evimizi bitiriyor. Güzel bir ev yapıyor. Ben size Bade'den ufak.
Kanka büyücü köylü var şu an.
Evet, canlı
Canlı yapmayalım hiç ya.
Aynen şey bittiğinde yapacağız.
Şey bittiğinde de yapmayalım.
Tamam. Arkadaşlar ben şimdi geldim, şarj aletimi alacağım. Şarjım 5 çünkü. Bakın bu durumda bile size video çekmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar şuram çok güzel önkürüyor. Of, yine kalbim sıkışıyor ya.
Niye?
Ama benim kalp sorunum var ya.
Ben de kanka.
Kalbim çok kötü böyle.
Sen şöyle yapsın o yüzden kanka.
Aynen.
Arkadaşlar aslında makarna falan yemesi yasak ama kuralları çiğniyor. En üst katı canlı yap.
Kurallar çiğnenmek için vardır.
Kanka en üst katı sen cam yapacaktın.
Yapacağım. En üst kat işte burası.
Evet.
Ay öykü kırdım.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşımla olduğum için inanmıyorsunuz ama eve gittiğimde aşağıya Instagram'ımı koyuyorum. Instagram'dan bakarsınız.
O arkadaşlar aslında bizim grup hesabımızdı.
Evet ama ben yeni telefonu değiştirdiğim için ve bizim grup üyelerimiz şu anlık yani küs, tartışma aynen.
Tartıştıkları için.
O yüzden onlarla görüşmüyoruz. Ve ben Instagram şifremi unuttum. Yazmayı unuttum yani.
Kanka şifremi unutma basınca çıkıyordu.
Çıkmıyor.
Çıkıyor.
Ay ben denedim onu.
Yeni şifre çıkıyorsun.
Yeni şifre çıkıyor da işte ona tıkladığımda giriş yapın diyor. Şifreniz giriyor. Şifremi unuttum diyorum. Bir tane şifre giriyor. O da olmuyor. Tekrar baştan başla diyor. Şimdi arkadaşlar ben evimi yapıyorum. Yani evimizi yapıyoruz. Her kat bir kişi için.
Bir akşam ben Bade'ye ahey ahey.
İstediğimiz gibi dekore edebiliriz.
Neler attım neler.
Arkadaşlar bu çocuk her gördüğü Reels videoyu bana atıyor ya.
Instagram'da. Bu arada ben voleybolcuyum.
Aynen. Arkadaşlar bu bölümlük evimizi yapacağız. Diğer bölümde de aynen.
Ben de market yapacağım.
Diğer bölümde de yolları işte şey yapacağız. Yani ilk başta bu bir video Minecraft videosu yani şey için. Söyleyin adını.
Kanka market bir katlı olacak değil mi?
Evet.
Hı.
Arkadaşlar yani şimdi böyle video video yapacağız yani. Bir videoyu hepsini sığdıramayız ve zamanımız yetmez zaten.
Sığdırırız kanka.
Kankayı sığdıramayız.
Ben sığdırırım.
Ama ben sığdıramam işte.
Ben sığdırırım.
O yüzden bu bölümlük market ve evimiz. Arkadaşlar burada abone olmayanlar varmış.
Ha bir de kanka bir de otel.
Tuğba biliyor.
Onun otelini.
Tuğba'nın arkadaşları bana abone olmuyormuş. Sizi seviyorum canlar, lütfen abone olun. Ki hatta eğer yorumu
Ben isim vermeyeyim, isimlerini biliyorum ama.
aynen verme.
Tüm sınıfı izliyormuş seni.
Tüm sınıf. Aha vallahi sıçtık.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar işte bu yüzden abone olun. Buradan canım ve canım Tuğba'ya sesleniyorum. Tuğba, arkadaşların ikna et, abone olsunlar. Eğer böyle giderse, eğer gerçekten YouTube videom, yani YouTube kanalım büyürse çekiliş falan yapabilirim.
Kanka bir şey mi? Sen hani şey hani bir ara şey vardı ya kanka. Sen bir ara ismin Ahmet vs Badi 216, Badi onu Tuğba'nın 324 diyor.
Evet. 216. İşte
Kanka bir şey değil mi? Bu arada arkadaşlar niye şey yaptığını söylersin sen kanka.
neden? Ne?
Neden?
İsim değiştirdim.
Aha.
Ve onu söyledim ben.
Söyle, söyle istersen bir daha.
Söyledim.
Bir daha söyle.
Arkadaşlar hatırlatma.
İnananlar.
Bir tane videoda söylemiştim. Arkadaşlar çok kötü hastayım. Ya, kusura bakmayın gerçekten. Ama herkes olabilir yani. Arkadaşlar ben YouTube kanalımın neden ismini değiştirdim. Bir, kuzenimle görüşemiyoruz. O nedenini söylemeyeceğim görüşme. Çünkü aile meselesi arkadaşlar. Zaten birçoğunuz da anlıyorsunuzdur.
Hı hı.
Bu yüzden görüşemiyoruz.
Yani teyze oğlu.
Aynen.
Anladınız siz. Kardeş yani.
Görüşmüyoruz.
Kavga etmiyorsunuz.
Aynen işte. Çünkü aynı şey çenelisin ya, neyse. O yüzden görüşemiyoruz ve onunla video çekemiyorum. Bu yüzden bundan rahatsızlık duyduğum için video yani kanalımın ismini değiştirdim. YouTube hesap yani Instagram'ımı da değiştirdim. Neden? Çünkü her YouTuber'ın öyle. Ve ben de bir YouTube kanalı olan bir insan olduğum için
Kanka mesela bir YouTuber değilsin.
olsun.
Değilsin. Biz yine değilsin.
YouTuber demiyorum bakın, YouTube'cu arkadaşlar. Kendim yani mesela
Kanka havayı... Kanka şu an marketin yanında mağara olduğunu biliyor musun? Gece olsa...
ay herkes mağaraya sığınır. Arkadaşlar şöyle buz.
Kanka burayı bekliyorum bu arada. Sen bolca.
Ay ben nereden çıkacağım şimdi? Ben nereden çıkacağım?
<laughs> Aşağıya delik aç. He.
He bak. Bu aşağı birinci kat, bu ikinci kat, bu üç. Tamam.
<laughs> Nereden?
Aa daha bir dakika. Arkadaşlar.
Merdivenleri yapmadın sen daha.
Hayır merdiven yapmayacağım ben, asansör kullanacağım.
Asansör ne yaptın?
Peki biliyor musun gerçekten?
Asansör yapmadın mı? Yıllardır nerede?
Asansör var zaten. Arkadaşlar yani siz şimdi görürseniz birçoğunuz bunu şey dersiniz işte. Bu asansör değil, bu işte masa tarzı bir şey. Arkadaşlar asansör. Bunu artık herkese söyleyeyim.
Hatta göstersene arkadaşlara.
Aşağı gösteriyorum hemen.
Bana da göster. Asansör yazsana şurayı ablalara.
Neredeydiler? Hayır asansör bak. Bu asansör. Bunları üst üste koyduğumda burada bir tuş çıkıyor. Ama aslında da yukarı çıkıyorsunuz.
Denesene bir şu kenarda bir yer.
Deneyelim. Ben böyle hatta kenarını da böyle kapatacağım. Ay yağmur. Bir dakika ben biraz hile kullanacağım.
Kanka havada kararıyor yalnız.
Hem hava hem... Oh.
Arkadaşlar şimdi izleyin. Bunun içine girdik. Burada bir tuş. Çıkıyoruz.
Onun için mi vardı o?
Aşağıda böyle inebiliyoruz. Öykü arkadaşlar 40 yıldır Minecraft oynuyor ve hala da öğrenememiş. Öykücüm.
Ben hep hayatımda merdiven yaptım.
Ben de bir aralar merdiven yapıyordum.
Merdiven çık zor olmasın.
Aynen.
Olmasın diye bunu yapmıştım.
Bunu sevmeyen bilmez. Sanki gözleri zindan. O kız af nedir bilmez. Olsun cane sana kurban can nedir. Veyrane yer sana hayran can. Arkadaşlar sesimiz affedersiniz B O K gibi çıktı. Arkadaşlar götünü duyduruyor.
Harbi öyle şarkı.
Arkadaşlar canım hamburger çekti.
Kesin.
Nereden sipariş edeceğiz?
Sizden.
He kanka, bize para yapıyoruz yani. Biz parayı yolda
Getir. Götür kanka. Getir.
Ayrıca ben biliyorsunuz ki
Götürden ne isteyelim? Hüsna'yı götür.
<laughs> Arkadaşlar daha demin ne oldu? Biz guaj boyayla çalışma yapıyorduk.
Öylesine canım.
Aynen.
Hüsna aldı siyah boyayı.
Yanlışlıkla elinden fıldırdı, halıya döküldü. Bunların halısı da milyarlık halı yani.
1 milyon TL.
Aynen.
O zamanlar
Halının fotoğrafını görseniz çok güzel bir halı. Ama bu sefer bunun ağzına sıçtı.
Benim annem de izliyor.
İşte. Ya sen alıyorsun. Ama yapacak bir şey yok.
Kanka burayı kırparsın sen.
Aynen.
Cahçut'ta. Cahçut.
İsim verme.
Cahçut.
Kart kurt. Arkadaşlar neredeyse bu yüzden şey işte.
Cortçut.
Döktü bu halıyı. Yasemin abla sinirlendi ama belli etmedi.
Sinirlenmedi aslında küçük.
Aynen. Kızmaz yani. Ben yapsam kızardı biraz.
Eve git.
Senin herhalde cenazen okunurdu her neyse.
Birazdan cenazem okunacak hatta. Kanka benim Türkçe
Yarın Türkçe var mı? Olsun ya, sen yarın şey bir falan gidiyorsun ya.
Öğrenciyim. O abart 12.40'da gidiyor.
Tamam işte Öykü yazar kaç dakika uyanıyor sanki.
10.
Tamam işte yaparsın 2 dakikada.
Ha! 10 sayfa.
Ayşe benim ödev umurumda değil. Benim okumak da istemiyorum bak. Buradan hatta şikayet edebilirsiniz o Yunus Tekin'e. Herkes Yusuf aynı her ne boksu ismi.
Yunus değil Yusuf.
Yusuf Tekin. Sana buradan sesleniyorum.
Abiciğim orada
Senin koyduğun sınav şeyleri beni gebertiyor. Öğrenci öğrenci olmak bile istemiyor. Yetişkin olsak daha kıyak geçerdi yani.
Bak, şimdi Geçen birkaç yıl önce, 2 yıl önce ortaokullar içeri telefon sokabiliyordu.
Evet. E şimdi ne değişti?
Yusuf Tekin geldi.
Her şey şey oldu. Neymiş? 70 üzeri almayan da giremiyormuş.
Türkçe.
Ya bizim bir havuzu 12 saatte doldurmak yerine bir tercih yapmak bizim hayatımızda ne gibi işimize yarayacak?
Toplama çıkartmayı öğren. O da bakkallarda, bankalarda. Ya gerek yok, gerek.
Çarpma bölme bunlar. Bir de parantez işlemi.
Çarpma bölmeye bile gerek yok. Çarpma bölmeye bile gerek yok.
Onlar çok mantıklı işte. Kanka bak. Sınav bak.
Neymiş? Rasyonel sayıları çarpıp toplayıp bir şey bir şeyle.
Kanka bak.
Yusuf Tekin sana sesleniyorum, çok acımasızsın. Sen öğrenci olsan aynen. Sen öğrenci olsan biz sana böyle yapsak hoşuna mı gidecek?
Biter. Bunun her şeye gider. Öldürsek falan.
Yani arkadaşlar size düşmansınız yani hepiniz biliyorsunuz. Şimdi bize işte Yunus Tekin'e aynen.
İlkokullar düşman değil ama. Düşman bak düşman değil mesela ama.
Evet değil. Hatta kız çok seviyor. Diyor ki keşke görüşsek diyor. Yusuf Tekin al kardeşimi de kurtul. Yeter ki şu 70 üzeri şey ben zaten sınıfta kaldım. Senin yüzünden sınıfta kaldım ben.
Kanka dönem yıl sonu ortalama.
Ya ben sınıfta kaldım zaten. Ben 7. sınıf tekrar okuyacağım.
Nereden?
Sevmiyorum Yusuf Tekin.
Kanka hayatını.
Yusuf, Yunus mu Yusuf mu?
Yusuf. Yunus Tekin ne alaka?
Bakın arkadaşlar ismini bile bilmiyorum. Kendisine düşman ettiriyor öğrencileri. Sevdirmiyor.
Öğretmen de telefon sokulmayacak dedi. Bu öğretmenler niye soktu?
Evet.
Hayır, ama kanka öğretmenler sokmak da haklı bu arada. Neden? Çünkü başımıza bir şey gelse gidip telefon alacak.
Evet ama Yusuf Tekin niye öyle diyor işte?
Bize ölmemizi istiyor kanka.
Ay ölelim de kurtulsun yani.
Cahit çok güzel bir Cahit Korkmaz. Kanka.
Tamam Cahit Korkmaz'ı falan bilmiyorum. Benim tek isteğim Yusuf Tekin bizim yakamızı bıraksın.
Ya ilkokulları al götür.
Başına çal.
Yani. Kanka ilkokuldan çocuk video çekmiş. Yusuf Tekin benden su istemiş. Normal su koyup veriyor.
He.
Ortaokula ya da ortaokula veya liseye geçince göreceğiz biz onu.
Evet. Anası ağlar artık.
Artık anası. Uiii. Kanka. Kanka güzel oluyor.
Arkadaşlar şu an evin asansörünü yapıyorum.
Sen sürme, sen sürme. Kanka biraz yüksek mi olmuş bura?
Neresi?
Bura.
Yok ya iyi. Arkadaşlar bak sinirden oyunu şaşırdım ya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Yusuf Tekin, Yunus Yusuf her neyse ismi benim.
Yusuf. Yusufi. Tamam şimdi cam çek.
Arkadaşlar keşke başka biri geçse onun yerine ya cidden ya.
Kanka hatta Erdoğan'ın şey için şey bile yaptırmış. İstifa.
Evet istifa etmişler arkadaşlar bir ara. Sen niye geri geldin ya?
Hayır. Ne?
Sen yokken biz ne güzel iyiydi.
Ha istifa şeyini imzaladı Erdoğan.
Arkadaşlar gerçekten sinir oluyorum ya.
Ya sinir hastası olmayan kızı bile sinir hastası edersin. Sana buradan sesleniyorum Yusuf.
Yusuf Tekin.
Gerçekten sen benden su istesen deterjanlı su vereceğim sana yani.
Deterjanlı zehri, fare zehri var mı? Sen Yusuf Tekin benden su kahve istemişti. Anne fare zehri var mı?
Ne yapacaksın kız fare zehirini?
Anne Yusuf Tekin geldi. Anne al.
Yani arkadaşlar bakın bu kadar bize nefret ettiriyor kendisinden.
Fare var da. Evin içinde anne fare var da oturuyor şurada. Onu zehirleyeceğim. Şurada kol.
Arkadaşlar burada ben bu evi ışık sistemi de yapacağım.
Kanka açılır kapanır.
Evet.
Hem elektrik masrafı.
Aslında öyle elektrik masrafı olur.
Kanka ikide bir açık kapan. Kanka şurada bir kapı yap. Açılsın. Vay.
Ne oluyor ya? Lan peki buraya dokunursam? Öykü. Sıçayım arkadaşlar.
Evet mi? Aha Türkçe. Nasıl kalıyor?
Hayır.
Ne oldu?
Ayrıca benim ta beynimin içine sıçayım ben.
Küfür etme.
Ama öyle.
Ne?
Ne? Arkadaşlar işte yani.
Basit. Az önce bir ben daha şey bitmedi ya.
Kanka burada videoyu bitirelim mi?
Evleri dizayn edeceğiz daha. Kanka burada sen jacuzziyi benden çaldı.
Hayır kanka evlerin içinde dizayn etme şeyinde yapacağız. Çünkü o zaman hem üstüne de olacak.
Şimdi bir tane daha video çekelim.
Hayır o şimdi değil.
Anne acaba sana size bir versek. Anne, ha anne sorusu.
Şimdi mi? Neden şimdi?
Bunun şeyi dizayn etme videosunu.
Hayır kanka dizayn etme videosunu şimdi yapmayalım.
Niye?
Arkadaşlarımız artık like atsın. Eğer like atmazsanız küserim. Bu arada bana o izleyip de abone olmayanlara söylüyorum. Ben takip ediyorum. Gerçekten arkadaşlar çok üzücü, kırıyorsunuz beni.
Ben söylüyorum bunu.
Bakın YouTube bırakırım der bir şey bırakamam asla.
Umurumuzda değil.
Arkadaşlar şimdi size bir soru. Anneniz babanız diyor ki YouTube'u bırak. Gerek yok. Ne cevap verirsiniz? Benim cevabım tabii ki de hayır. Çünkü YouTube'u asla bırakamam.
Kanka sen internette bir adam var. Minecraft o kadar seviyor ki şey yapmış kanka. Böyle camına şu Minecraft'ın şeyini yapmış şunları.
Evet o adamı biliyorum.
Güzel yapmış yalnız.
Evet. Ama ben öyle bir şey yapsam herhalde annem beni öldürür.
Kendi evini yaparsan artık.
Aynen.
Kanka hava kararıyor.
Arkadaşlar burada yanlış koydum fark ettiniz.
Kanka hava kararıyor.
Arkadaşlar burada bizim hilemiz birazcık var. Bu arada ben bilmiyorum arkadaşım yükledi arkadaşlar. Ben de bilmiyorum nasıl yaptım.
Ya bir tane program varmış.
Gerizekalı bana söylemiyor.
Yani birisi oradan gitmiş. EE sitesi. EE yazdığından zaten ya görüyorlar zaten.
Kankacığım isim verme. Oha! Arkadaşlar affedersiniz de arkamda her yerde bu.
O şey
Arkadaşlar kargom geldiğinde direkt hemen
Ne kargosu yapıyorsun abi?
o da arkadaşımızın sürpriz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada ben bir videomda söylemiştim neden hastaneye gidiyorum Manisa'ya. Hatta bir tane Manisa videosunda çekmiştim zaten.
Mesela bir daha söyleyeyim istersen.
Aynen. Hastane videosu çekmiştim ve izlemeyenler soruyor işte.
Kanka kimse sormuyor.
Arkadaş evet soruyorlar.
Kimse sormuyor.
Bizim okuldakiler. Niye sen market ne marketiler?
Abi. Market.
Markete gidiyorum hastane yerine. Hatırlatma olsun arkadaşlar ki benim bir hastalığım var ama o işte arkadaşlar iki tane hastalığım var benim şey. Genetik, bir tanesi genetik sayılır ama diğeri genetik değil. O aile hayatından dolayı oluşan bir şey.
Bu sen o bu arada aile hayatında oluşmuyor. Bir yere hani sen küçükken kafanı yarmıştın ya ondan.
Hayır kanka ondan değil. Sen mi? O böyle orada üzüldükçe orada birikmiş.
Hı hı. Ha bir de kafanı yardın ya bir de ondan o da var.
Evet. Orada da şey kapmışım işte olabilir. Onu söylemeyeceğim çünkü o herkese söylersem linç yiyeceğimi de bildiğim için. O yüzden söyleyeyim.
Yemezsin aslında.
Bilmiyorum ya ben artık takipçilerime değil insanlara güvenmiyorum.
Söyleme.
Bu arada arkadaşlar birkaç kişi takip olmuş, 31 olmuşuz. <laughs> Arkadaşlar ilerletebilir miyiz? Ben bu sayıyı sevmiyorum.
Uğursuz. Bu arada arkadaşlar ben voleybol maçlarına gidiyorum. Akhisar'da oturan varsa lütfen Akhisar Belediyesi ve Soma Ilgaz'ın maçına gelsinler.
Arkadaşlar çölyak hastalığım var. Yani duymayanlar için söyleyeyim.
Duyanlar duymayanlara anlatsın. Karadeniz'de olduğumu söylemiştim.
Arkadaşlar asansör bitti. Şimdi ışık sistemi.
Şimdi bana yardım ediyorsun.
Bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi ışık sistemini yaptıktan sonra yolları yapacağım ve sonra
Kanka küçük evler yapalım. İçine de köyleri dolduralım. Bir tane küçük köylü, bir tane büyük köylü, bir tane daha büyük köylü.
hayır ben bir sürü bina yapacağım. Bir sürü binalar yapacağım böyle, evet.
Apartman. Kanka bir de tek müstakil evler de yap.
Evet bir de otel falan yapacağım. Gel ablacığım. Ay.
Ne yapıyorsun sen? Video mu çekiyorsun? Birazdan şu fincandan kahve yapalım. Olur mu ben
Kanka affedersin, mantıyı çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar işte yolları falan yapacağız. Sonra videoyu bitireceğiz.
Kanka çoğu mantısı ne biliyor musun? İçi boş. Bizde var, o bizde var ama biz gidip normal mantı alıyoruz.
Evet mantı daha iyi. Öyle normal mantı daha iyi. Arkadaşlar şimdi ben ışık sistemi yapacağım. Işık sistemi bilmeyenler için hemen göstereyim şöyle. Şunlarla olmuyor arkadaşlar. Bunlarla oluyor.
Kanka buraya da yap ışık sistemi ondan.
Evet. Her yere yapacağım.
Bu da şartelimiz. Şimdi hemen
Kanka ben kapıyı unuttum.
Ben, anam bu ne? Ay cammış, korktum, kuş zannettim ya.
Kanka mavi mi yapayım kapıyı?
Kapı mı?
Hı hı.
Onu sen biliyorsun.
Ayrı kapısını. Ne dersin?
Mavi oluyor. Ha, mavi var değil mi? Bir beyaz yap, bir de mavi yap. Böyle şekilli şukulu. Arkadaşlar şimdi bina apartman demeyeyim de ben buraya.
Kanka sen bir de arka kapı yapacağım. Bunun arkasına da arka bahçe yapacağım. Kanka.
Evet.
Oraya mavi kapı koyarım. Ya da beyaz kapı koyarım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunları koyuyoruz buraya.
Kapı. La kapılar nerede dur?
Bunun bir tanesi buraya koyuyoruz. Bakın ikisi yanıyor. Öykü bak.
Kapı.
İkisi böyle yanıyor.
Yeniyor mu? Kanka akşam mı oldu? Ha?
Hayır, sabah. Şimdi arkadaşlar üst kata yani.
Tövbe tövbe.
Öykü en üst kat senin miydi üst hanım mı?
Şundan da.
Aynen. Arkadaşlar şimdi Öykü'nün burası.
Kanka istersen ben yapayım.
Hayır, buraya hemen ışık sistemi yapacağım. Şu. Yukarı olur mu? Yani yukarı açabilir misin?
Kanka uçma diye bir şey var ya Minecraft'ta. Çok fazla ışık da koyma yani.
O zaman buraya değil de dur.
Kanka yağmur yağıyor.
Tam yağsın bir şey olmaz.
Kanka şey ıslanıyor.
Ya Öykü ıslanacak o.
Marketing.
Yağmurluk giydir.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar yorumlarım gerçekten benim çok güzel oluyor burada.
Çaldı. Kanka iskelet girdi.
Ya girsin. Arkadaşlar çocuk İskelet.
Kanka iskelet. İskelet girdi az önce.
Arkadaşlar şimdi benim katıma çıkıyoruz.
Kanka Hüsna'yı da çağıralım.
Ne?
Hüsna'yı da çağıralım yapacak ya.
Hayır, o şimdi burada yapmayacak. Bir dahaki sefere bizim eve gideceğiz. Annemin telefonundan girecek.
Şimdi biz kendi odalarımızı yapalım.
Şimdi burası benim katım.
Hı.
Ben iyice ışık dolduracağım.
Şu an iskeleti öldürüyorum. Çalışıyorum.
Acaba böyle led ışık da yapacağım odama.
Şu an iskeletle göz gözeyiz kanka.
Abi sen led ışık yapmayı biliyor musun?
Hayır.
Şimdi çocuk hiçbir şey bilmiyor herhalde. Gerçi benim de bilmediğim bir şeyler var ama.
Hı.
Bu arada inşallah
Ben uzun yıllar, uzun zamandır Minecraft oynamıyorum.
bunu hiç kimse bilmiyor ki.
Kanka akşam oldu, sabah yapsana, bir de yağmurlu ya hani hava.
Ya yağmur dursun. Yağmur sesi çok hoşuma gidiyor.
Bak ben sevmiyorum ya. Yağmur. Yağmur şey yap kanka.
Aa, üçü birlikte açıldı.
Kanka yağmur.
Ya tamam.
Zaten.
Ay.
Şimdi nerede?
İnecek şimdi. Arkadaşlar çok güzel oldu ya odam.
Kanka. Şeyin üstünde, evin üstünde örümcek var.
Ciddi misin?
Evet.
Ama orada cam var.
Bir de kanka camı kırıyormuş.
Bir şey olmaz. Ya oralet. <laughs> Çay ocağına gittiğim oraleti mujlu.
Çay ocağına gitti moraleti mujlu. Mujlu kalm.
Mujlu kalmadıysa getir karpuzlu.
Tuzlu.
Yanına çok iyi gidiyor fıstık tuzlu.
Tuzlu.
Tuzlu kalmadıysa getir bana şoşlu.
Şoşlu.
Ne sonu ya?
Tepedeki kızın ismi Şuşlu.
Şu şu.
Senin aşkın oldu gözlerim şaşlı.
Lan oldum şaşı.
Köpeğim olma artık gel bana kuçu kuçu.
Bana kuçu kuçu.
Yeah. Oraleti mujlu. Niye?
Öykü kulaklarım paslandı yemin ediyorum.
Niye?
Niye?
Kanka ben daha güzel yapıyorum.
Yeah.
Niye?
Oralet.
Ya konuşmuyorum.
Çay ocağına gittim
Biz bunlar görüntülü konuşuyoruz arkadaşlar. Ben ya oralet <laughs> şarkısı söyledim.
Şey biliyor musun kanka sen? Arkadaşlar burada uzun makarnayı sesleniyorum. Çok tatlı kızsın. Aynı benim kafadansın. Şimdi söylüyorum. Ya Aydın'la Ayda ile o kızın ismini unuttum ya.
Ayla.
Bilmiyorum işte. Onu yapıyorlar. Ya sen çok güzelsin diyor. Uzun makarna. O da diyor ki keşke ben de senin için aynı şeyi söyleyebilsem diyor. O diyor ki o zaman benim gibi yalan söyle diyor.
Biliyorum. Nırırı nırırı biliyorum.
Biz salona geçelim mi?
Hadi ben şu şeyi kapatalım mesela.
Arkadaşlar biz videoyu burada kapatıyoruz. Abone olup like etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.